Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Koçtaş'ın çiçek bölümünü geziyoruz. Bunların fiyatı 50 lira ama renklerine ya bir sürü renk. Yani bunların böyle bir arada görmek o kadar böyle iyi geliyor ki insana. Tekrar edeyim, 50 lira fiyatları ama görüyorsunuz yani bir sürü tür renk renk böyle. Bir arada gerçekten böyle hani görünce insan gerçekten böyle mutlu oluyor yani. Bu anatoryumların fiyatı yazmıyordu arkadaşlar. Gayet güzellerdi. Barış çiçekleri de 300 lira. Bunlar bayağı büyük boylarda. Burada da geçen videomda göstermiştim. O yüzden fazla girmedim. Ya bazılarının isimlerini bilmiyorum ama şöyle bu sardunyaların fiyatı arkadaşlar 150 lira. Bunlar sakız sardunyaydı zannediyorum. Bir tane renk var. O rengi ilk defa gördüm. Bunun devamını da göstereceğim. O renk yani muhteşemdi. Şunların güzelliğine bakın. Askılı saksıda bayağı büyükler yani. 150 lira fiyatları ama ben çok beğendim. Bu rengi diyorum işte. Böyle bordo siyah gibi duruyordu. İlk defa görüyorum. Yani hani gittiğim yerlerde ilk defa böyle gözüme çarptı arkadaşlar. Ve size de göstermek istedim. Çok çok güzel, muhteşem duruyor yani. Bordo ve siyah karışımı. Burada da böyle mini kalonşeler var. Bunların da fiyatı 30 TL. Karanfiller 50 lira. Çuhalar da 15 lira arkadaşlar. Burada fiyatlar biraz hani bazı yerlere göre farklı, yani pahalı biraz tabii ki. Ama gerçekten sağlıkları, formları çok çok güzel. Burada bir de şepboy gördüm. Şepboy'u da ilk defa böyle hani görüyorum aslında. Şepboy'un fiyatı da 50 liraydı. Hemen Şepboy ismini tanıdım yani izlediğim videolardan. Sıklemenler 100 lira. Evet, bayağı pahalı aslında. Ama dediğim gibi hepsi çok güzel. Böyle hepsini bir arada böyle bahçe gibi görüyoruz ya. Onun verdiği yani keyif başka. Bu bölüm gösteriyorum şimdi de. Böyle saksılı kalonşeler 100 lira saksısıyla beraber. Çok güzel bir görüntü olmuş aslında saksıyla uyumu. 100 TL. Bu kılıçlar da 400 lira arkadaşlar. Saksılı bir şekilde tabii ki. Burada da Afra Verigata olanı 50 TL. Saksı boyutları 10 santimlik olması lazım.
Ne kadar güzel görünüyorlar. Şimdi menekşelere götürüyorum sizi. Buradaki menekşeler yani gerçekten çok çok güzeldi. Şimdi size yakından göstereceğim arkadaşlar. Bunların tane fiyatı 40 lira. Menekşe bakan arkadaşlar zaten tanıyacaktır. Özel türler olduğunu tahmin ediyorum aralarında. Böyle göstermeye çalışıyorum. Verigatalı böyle alacalı yaprakları olan da vardı. Hemen dikkatimi çekti ve evet burada. Bakar mısınız? Ne kadar güzel böyle yaprak deseni de oluşturmuş. Böyle ebruli renklerde görüyorsunuz. Tekrar söyleyeyim, 40 TL bence gayet uygun menekşeye göre. Şu lila çiçeğin ismini bilmiyorum. O da 60 TL. Buradaki büyük boy kalonşeler de 60 lira. Görüyorsunuz böyle iki renkli olanlar da var. Burası Yeni Bosna metrobüs durağının oradaki Koçtaş arkadaşlar. İstanbul'da, onu da söyleyeyim. Bu da petunya 130 lira saksıları. 3 tane vardı böyle. Hepsini teker teker böyle dokunup sevmek geliyor insanın içinden. Hepsinin yeri, hepsinin böyle farklı güzelliği var. Bu papatyalar da 60 lira. Şöyle görünüyorlar. Bodurgüller de 70 lira. Şurada yerde bir de dikenler tacı gördüm. Biliyorsunuz bunlar özel tür diye geçenlerden. Bunlar da 100 lira. Ben almıştım. <laughs> Çürüdü gitti biliyorsunuzdur. Bakamadım. Bu barış çiçekleri de 200 lira. Bunlar biraz daha böyle 300 lira olana göre küçük boyda. Bunlar salon bitkileri de 300 lira bu boydakiler. Sümbüller de 30 TL. Daha henüz açmamışlar. Buradakiler de 80 lira sardunyalar.
Bu kauçuktu zannediyorum. 130 TL bu bölümdekiler. Burada böyle hep bakımlı tutuyorlar çiçekleri arkadaşlar. Bu dikkatimi çekiyor. Bu viyolde görmüş olduklarınızda 50 TL fiyatları. Böyle güzel görüyorsunuz, verigatalı, renkli, böyle yapraklı. Ya diyorum ya hani bütün çiçeklerin aslında kendine has bir güzelliği var. Büyütmesek de gördüğümüzde seviyoruz yani. Buradaki verigatalı afra da 60 TL. Böyle fiyatlar farklıydı, ben de anlayamadım yani. Bu para ağaçları ve şirek kulaklarının rengini görüyorsunuz. Bunlar farklı tür. Bunların fiyatı 150 lira. Hani farklı renklenen biliyorsunuz. Alt türleri oluyor. Bunlar böyle renklenenlerden. Formları çok güzeldi. Bu sukulent de 9 saksılık boyutta 40 TL. Bu Graptopetalum Altair sukulent arkadaşlar. Bende de var bundan, biliyorsunuzdur belki. Böyle renkleniyor, güzel böyle rötuşlar oluyor kenarlarında. Buradaki 5,5'luk saksıda olan sukulent ve kaktüsler de 20 TL. Yunasensis, Polydonis ya da Hercules diye bir tür var. O, Aeonium türü. Böyle Pollux da vardı. Marrow sukulent de gördüm. Echeveryalar bunlar geçenlerden kalmıştır. Formu bozulmuş çünkü. Echeveryalar var görüyorsunuz. Bir de özel tür kaktüsler gördüm. Onları da göstereceğim. Buradaki de Marrow görüyorsunuz. Bunlar da 20 TL. Kaktüsler de 20 TL. Her Koçtaş'ta böyle olmayabiliyor ama şans mı diyeyim ne diyeyim bilemedim. Yani benim yakınlarımda olan Koçtaş'ta böyle güzel ve temiz yani. Hepsi sağlıklı. Bakımlarını güzel yapıyorlar burada. Ve her Koçtaş'ta olmaya da biliyor diye duyuyorum arkadaşlardan.
Şimdi size özel tür kaktüsleri göstermek istiyorum. Yani büyük özel olduğunu tahmin ediyorum. Tam pek anlamıyorum ama onların diken renkleri, şu ortasındakileri de görüyorsunuz renklerine. Bunlar da 200 TL saksı fiyatları. Şunun hem diken rengi hem de böyle gövdesinin rengi mor mordu yani. Yakından gördüm. Çok güzel bir tür. Görüyorsunuz böyle ne güzel sütun kaktüsler de büyümüş. Çok güzel, bakar mısınız? Bu kaktüsün dikenleri de kanca gibiydi. Yani alta doğru kıvrılarak dikenli bayağı. Yani kötü batıyordu arkadaşlar dikeni. Bunlar da 200 lira dediğim gibi. Kaktüse ilgisi olan arkadaşlar zaten anlayacaktır. Arkasındaki yani bu kaktüsler de 130 TL. Bu viyoldekiler. Gayet güzel büyümüşler, görüyorsunuz. Bu tür 250 TL. Kılıç çiçeklerini de gösteriyorum. Onlar da 200-250 lira arkadaşlar. Böyle güzel saksılar da var. Bu monsteralar da 1000 liraydı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.